Evet, dün akşam bitiremedim. Saat geç oldu ve hava biraz soğudu burada. Sabah kalktığımda da hava kapalı ve yağışlıydı. Sadece taban halısı kaldı. Kapı döşemelerinin plastik aksamları ve konsol kaldı. Yani işin aslında büyük ve zahmetli kısmı bitti. Çünkü koltukları yapmak gerçekten zor. Videonun sonunda bu temizlikle ilgili izlenimlerimi paylaşacağım. Halı yıkama makinesiyle yapılır mı? Ne şartlarda bir şeye ihtiyacınız var? Zaten videoyu çekmemin amacı da o. Hızlı bir şekilde taban halılarıyla başlıyoruz. Bu arada sıralama da çok önemliymiş. Onu da fark ettim. Aracınızın döşemelerini temizlemeden sakın konsolla vesaire uğraşmayın. En sonunda zaten tüm bilgileri sizinle paylaşıyor olacağım. İzlemeye devam. Evet, şimdi ışık takviyesiyle devam ediyorum. Şu alanı temizleyerek başlayacağız. Artık bakalım taban halısında nasıl bir değişim olacak. İşlemden sonra göreceğiz. Evet, işlem bitti. Sağ ön taraf oldukça temiz gözüküyor halı. Gerçekten çok temiz gözüküyor. Uygulamam aynı şekilde polisaj makinesi. Herhangi bir fark yok. Hadi devam edelim bakalım. Açık alanda bir çekmeye çalışacağım iş bittikten sonra. Yağmur eğer çok yağmazsa. Devam. Evet, şöyle göstereyim yerdeki lekeleri. Bu lekelerin hepsinden kurtulacağımızı ümit ediyorum. Hadi bakalım devam.
Evet. Hem video çekip hem bu işlemi yapmak zor oluyor. Şu alanı görüyorsunuz. Burayı fırçalayamamışım. Yani polisaj makinesiyle muhtemelen ya da çok ağır bir leke var. Hemen şimdi buraya tekrar bir uygulama yapıp vakum aşamasında size tekrar göstereceğim. Evet, biraz daha halı şampuanı sıktım ve polisaj makinesiyle tekrar üstünden geçtim. Muhtemelen orayı gözden kaçırmışım arkadaşlar. Işık da düzgün gelmiyor. Şu köşelere de çok fazla giremiyorum. Onlara sadece halı şampuanını sıktım. Şimdi makineyle çekeceğim. Yani sonucun ben çok iyi olacağını şu anda bile görebiliyorum zaten. Kirli suyu çektikten sonra halı tertemiz kalacak gibi gözüküyor şu an için. İş bittikten sonra tekrar paylaşacağım. Ama zaten az önce gördüğünüz şurayı, şu köşeyi şu anda aradaki farkı siz de iş bitmeden bile görebiliyorsunuzdur. Arkadaşlar işlem bitmek üzere, gayet iyi gidiyoruz. Şimdi kapıların plastik ve deri yerlerine geçtim. Ondan sonra konsola geçeceğim ve işlemi bitireceğim. Bu aşamada aslında bir ürünü de denemek istedim. İnternetten sipariş verip almıştım. Şöyle hemen göstereyim. Luxor marka detaylı temizleyici. İnternetten ben bunun setini aldım. Lastik parlatıcı var, jant temizleyici var, hızlı cila var ve detaylı temizleyici vardı. Başka bir şey yok. Sadece evet o kadardı. Açıkçası lastik parlatıcısından çok memnunum. Yani kullandığım zaman, aracı kullandığım zaman dahi 4 gün falan gidiyor ve fiyatı da oldukça uygun. O yüzden memnun kaldım. Ve yani lastiği parlattığımda her gün kullanmama rağmen 4 gün gitti. Araba bir gün böyle kullanıp bir gün kullanmadığım zamanlarda da haftayı buluyor rahat rahat, yani parlak bir şekilde kalıyor. Yani jant temizleyicisi de idare eder. Yani balata tozlarını akıtıyor. Şimdi deneyelim bakalım. Hem Würth'ün araç içi temizleme spreyi olan bu ürünü deneyeceğim. Hem de bu Luxor marka detaylı temizleyiciyi deneyeceğim. Bakalım ne gibi bir sonuç alacağız. Şimdi sağ arka kapıyla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yani gayet net görülebiliyor şu anda. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Oldukça kirli gözüküyor. Yıkama esnasında döşemeyi temizlerken bir hayli kir aktı. Yukarıdan aşağıya. Halı şampuanının izleri. Bilimum, toz, toprak her şey burada mevcut muhtemelen. Şimdi ikisini şu şekilde yan yana deneyeceğim. Fakat birbirlerine geçmemesi için maskeleme bandı bulamadım. Başka bir bant da kullanmak istemedim. Şunu kullanacağım. Şu süngerle mümkün olduğu kadar bir ayıracağım burayı. Şu alanı Luxor'la başlayalım bakalım. Sıkıp biraz bekliyoruz. Kendisi süzülsün. Genel bir temizleyelim.
Bezin sadece bir yeriyle silmeye özen gösteriyorum. Araları da girsin. Evet, şimdi bir bakalım. Ben burada şu anda o ayrımı fark edebiliyorum. Şöyle size de göstereyim. Açı değişince daha rahat görebilirsiniz. Şu kısımla şu kısım arasındaki farkı. Evet, bu Luxor'un şeyi işe yarıyormuş. Hadi bir de şimdi Würth'ü deneyelim. Güzelce çalkalayalım. Biraz daha geniş bir alana sıktık. Yani kutusunun üzerinde bekleyiniz yazmıyor. Silelim bakalım. Evet. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Şurada göstereyim. Biraz daha bastırsak bir saniye. Bir şans daha vermek istiyorum Würth'e. Acaba ben bastırmadım mı? Mesela şurada bir deneyeyim. Evet. Çok bastırmak gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Şu tarafı Luxor'la temizlemiştik. Burası da Würth'le yaptığımız alan. Daha geniş bir alanı yaptık. Şurayı bastırarak yaptım. Şuradaki parlaklığı zaten görebiliyorsunuzdur. Luxor'u yani daha az bastırdım diyebilirim. Sanırım Luxor daha iyi. Onunla devam edeceğim. Bakalım şöyle bir hemen geneline bir bakalım nasıl bir iş çıkartacak. Özel olarak bir baskı uygulamadım. Yani hafif bastırarak bütün elimle sildim. Burayı Würth'le birazcık daha bastırarak yapmıştım ama işe yarıyor. Alınabilir. Ben memnun kaldım diyebilirim. Luxor'la devam. Evet arkadaşlar, yorucu oldu ama bitirdim. Son bir işlemim kaldı. Araç içi hava tazeleme, Quick Fresh Pure, araç içi mekan tazeleme spreyi diyor. Bakım, temizlik, giderme vesaire. Hemen kullanımından bahsedeyim.
Aracımızı çalıştıracağız. Havalandırmamızı açacağız. Havalandırmayı araç içi sirkülasyon olacak şekilde ayarlayacağız. Klimayı da daha doğrusu. Sonra bu arkadaşın şuradaki düğmesine bir kere bastığımızda, şöyle göstereyim. Bastığımızda bu zaten durmadan sürekli içindeki havayı, işte gazı artık neyse boşaltıyor olacak. İyice çalkalıyoruz. Artık son aşama bu. Bundan sonra da sizinle hem aracın son halini göstereceğim kısa bir süre, hem de tecrübe paylaşımı kısmı var. Evet, başlıyoruz. Azaldı iyice ve bitti. Evet, gazın yayılması bitti. Şimdi bu işlemden sonra eğer mümkünse diyor 30 dakika aracın kapısını açmayın diyor. Her yere tamamen nüfuz edebilmesi için bu taze havanın en az 5-10 dakika kadar araç bu şekilde çalışmaya devam edecek. Veya hızlıca arabayı istop edip kapalı bırakabilirsiniz, bilmiyorum. Benim için bir mahsuru yok. Çalışsın biraz. Hem akü şarjı olmuş olur çünkü biraz zorladık aküyü bu iki gün. Artık işlem tamam. Yalnız gazı ilk açtığımda çıkan koku müthişti. Eğer o koku araçta kalıcı olursa gerçekten çok hoş bir kokusu var. Muhtemelen daha da memnun kalacağım bu işlemden. İşlem tamamlandı. Bitirdim. Şimdi arabayı da kapattım. Hemen hızlı bir şekilde kapıyı açtım, stop ettim ve kapısını kapattım. İçerisi müthiş kokuyor. Bu şekilde kalsın sabaha kadar. Herhangi bir şey kullanmadan önce açar bir yarım saat havalandırırım. Şimdi ben nelerle karşılaştım? Arkadaşlar zor bir iş değil. Yani zorluğu şöyle, teknik olarak zor değil fakat fiziksel olarak gerçekten zor bir iş. Belim çok ağrıyor. Yani polisaj makinesini eğilerek tutmak, sürekli eğilerek işler yapmak, kaldırmak, indirmek. Yani gerçekten bu anlamda zorluyor. Yani fiziki anlamda zorluyor. Fakat teknik olarak çok zor değil. Ben bir yandan video, bir yandan mikrofonla uğraşıyorum, ışıkla uğraşıyorum. Yani bundan sebep işlem süresi oldukça uzun oluyor. Fakat normal şartlarda bu kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Yani birkaç saatlik, belki maksimum 2-3 saatlik, hani böyle keyfini çıkara çıkara yapsanız 3 saatte tamamıyla bitirebileceğiniz bir iş. Ama benim 5 saat, 5,5 saat, hatta 6 saate yakın sürdü. Ama dediğim gibi birçoğu mikrofonla uğraşmak, yani kablo düğümleri, işte ne bileyim ışığı ayarla, çek vesaire. Şimdi Açık renk döşemeniz varsa muhakkak önden bir test edin. Eğer kıymetli bir arabanız varsa maddi veya manevi daha hassas davranın. Deneyerek yol almaya dikkat edin. Benim için çok önemli değil. Tamam, hepimizin aracı kıymetli. Allah olmayanlara da versin. Olanlara daha iyilerini nasip etsin. Fakat döşeme ile ilgili benim çok böyle bir takıntım yok. Zaten değiştireceğim. Yani ya arabayı ya döşemeyi, ikisinden birini. Şu anda hani çok önemsemedim. Temizlenmesine sadece dikkat ettim ve oldukça temiz oldu. İşlem gerçekten benim için çok başarılı oldu diyebilirim. Öte yandan dikkat etmeniz gereken en önemli husus arkadaşlar sıralama. Ben sıralamaya aslında şöyle söyleyeyim, içgüdüsel olarak yaklaştım. Neyle başlayayım dedim. İşte tavandan başlayayım dedim. Tavandan başladım fakat çok etkileyici bir sonuç alamadım ve ben bunu o kullandığım würth detaylı temizleyici, işte araç içi temizlik spreyi de dediği şeye bağlıyorum. Belki başka bir materyal kullansaydım çok daha etkili bir sonuç alabilirdim ama o Würth'ten hiçbir sonuç alamadım ben. Zaten gördüğünüz kapı döşemesinde de denedim. Oradan da bir sonuç alamadım. İşte tavanda da denedim. Oradan da bir sonuç alamadım. Tavanı atladım, es geçtim o yüzden. Eğer siz önce tavanı yapacaksanız, döşemeleri polisaj makinesiyle temizleyecekseniz muhakkak dikkat edin. Çünkü polisaj makinesi çok fazla sıçratıyor sağa sola. Yani döndüğü istikamete doğru, yani bir tekerlek suyu nasıl sıçratırsa aynı o şekilde o pis suyu, çamurlu suyu koltuk döşemesinden çıkan, yerden çıkan vesaire, koltuğun hemen altını dik kısmı, yani yerden dik olan kısmını makineyi yatırarak çevirdiğinizde olduğu gibi bütün suyu yukarıya sıçratıyor. Dolayısıyla dikkat edin. Tavanınıza kadar gidebilir. Temizlediğiniz tavanı batırabilirsiniz. Benim en dikkatimi çeken şey bu oldu. Onun haricinde kullanacağınız kimyasallara dikkat edin. Onların testini muhakkak yapın. Yani bazısı işte kumaşta etkiliyken döşeme, diğer işte plastik ve aracın deri, ahşap olan kısımlarında iyi olmuyor. Bunları muhakkak test edin kullanmadan önce. Yapılmayacak bir iş değil arkadaşlar. Çok rahat yapabilirsiniz. Dediğim gibi teknik bir zorluğu yok yani. Sadece fiziki zorluğu var. Zaman alıyor. Yani bu işe zaman ayıracaksınız ve hakkını vererek yaparsanız çok iyi sonuçlara varabiliyorsunuz. Ben gerçekten bu anlamda çok mutluyum sonuçta. Şimdi maliyet kısmı işin en önemli kısmı açıkçası. Maliyet birçok insan için çünkü yani malum ülkemizde bazı şeyler değerinden bile fazla oluyor. Maliyete dikkat ederken şöyle yapın. Mesela işte kullandığım Arnica Hydra Rain halı yıkama makinesi. İş görüyor, görmez değil. Bununla bu işi yapamazsınız, olmaz diyemem yani. Ev için ideal. Ama eğer profesyonel olarak yaklaşacaksanız zaten bundan öyle bir şey beklemeyin. Senede bir sefer, iki sefer işte araç temizleyecekseniz 3-5 sefer kullanılabilecek bir ürün. Ben bu anlamda memnun kaldım. Tavsiye de ediyorum fakat şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Videolarda izliyorsunuz. Adamlar işte suyu bocalıyorlar işte koltuklara, sonra işte o müthiş Karcher'ın işte makinalarıyla geliyorlar, bir çekiyorlar. Su mu kalmıyor. Şimdi onun bir seferde yaptığı işi bununla 3 sefer 4 sefer yapmanız lazım. Yani bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Aslında o yüzden çok da fazla vakit alıyor. Yani tek seferde çektiğinizde suyun belki %40'ını alıyorsunuz. Bir daha çekiyorsunuz, bir daha çekiyorsunuz aynı yere. Bundan ötürü biraz zaman alıyor. Makine güzel, güçlü fakat bu anlamda profesyonel ve sık kullanılacak bir makine zaten kesinlikle değil. Eğer ben biraz daha işte bütçe dostu olsun, arkadaş yarım saat, bir saat, 1,5 saat daha fazla uğraşırım diyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Onun haricinde bu Luxor'un temizlik ürünü beni şaşırttı. Gerçekten çok güzel temizliyor. Ya ben Würth'te bir hayal kırıklığı yaşadım. Yani verdiğim paraya çok üzülüyorum şu anda. Tüm döşemeler diyor çünkü. Yani sadece kumaş döşeme falan dese tamam da tüm döşemelerde kullanabilirsiniz diyor. Yani tavanda kullandım. Hiçbir fark yok. Kapı döşemesinde kullandım. Bastırmam lazım. Arkadaş ben bastırsam zaten suyla da bastırsam çıkar o muhtemelen. Sabun da sürsem çıkar yani. Hani çok da böyle bastırmadan temizlemek istiyorum. Bu Würth beni üzdü açıkçası. Luxor'la bütün kapı, plastik aksam, ahşap, işte deri artık neyse materyali, deri gerçi o sökmüştüm onu. İşte konsol, her yeri Würth'le özür diliyorum, Luxor'la temizledim. Ve memnunum da sonuçtan. Gayet gayet temiz oldu yani. Evet. Ben sonuçtan memnun kaldım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için de teşekkürler. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.